Çalışma alanlarında son durum şöyle sevgili Serden. Zer- Zeray Apartmanı var. Hepimizin ezberlediği on bir tane apartman ismi var. Bunlardan e, Zeray Apartmanı'nda ekiplerce çıkarılan seksen altı cansız beden var.
Can kaybımız.
Maalesef. Tutar Apartmanı'nda altmış beş tane cansız beden enkazdan çıkarıldı.
Evet, orada canlı yayını biz yaptık orada. İlk canlı yayını verdik Tutar Apartmanı'nda.
Evet, değil mi? Tutar Apartmanı'ndan vermiştiniz.
Evet.
Anıl Apartmanı'nda seksen kişi var. seksen cansız bedene ulaşıldı. Ee, üzgünüz tabii. Ekim Apartmanı'nda elli iki vatandaşımız, Sinem Apartmanı'nda on vatandaşımız, en çok yıkımın ve en çok sayının olduğu Alpargün Apartmanı'nda doksan iki vatandaşımız ne yazık ki e, hayatını bu deprem faciasında, yüzyılın faciasında kaybetti.
Hayatını kaybetti.
Sami Bey Apartmanı bizim yaşadığımız sokağın hemen önündeki sokakta yer alıyordu. Biz de o depremin gürültüsü sanıyorduk ama yıkılan binanın gürültüsüymüş meğer. Sami Bey Apartmanı'nda otuz dokuz cansız beden çıkarıldı. Enkaz çalışma.
Senin evin yanı değil mi bu?
Evet, evet hemen önümüzdeki bina. Dedik, Özgür Apartmanı'nda dört, e, ne yazık ki dört vatandaşımız. Belük Apartmanı'nda on, Mete Apartmanı'nda on iki, Kubilay Apartmanı'nda da iki kişi çıkarıldı.
Hayatını kaybetti.
E, toplam ekiplerin çıkardığı toplam sayı dört yüz elli iki. Tabi bu dört yüz elli iki vatandaşımızdan ne yazık ki üzülerek söylüyorum sadece otuz dört vatandaşımız sağ çıkarılabildi. E, dört yüz on sekiz e, Adanalı hemşerimizi, vatandaşımızı e, ne yazık ki enkazda, depremde kaybettik. E, bu da çok üzücü bir durum.